Merhaba. Aryaeliz, sen bugün ne oyunu oynayacaksın kardeşinle? Ne oynayacaksınız siz?
Burada bir ormanı var. Bu tutu. Bunun içinde bir tane var. Bunu oynayacağım.
Onun içinde büyük bir sürpriz mi var? Hadi bakalım, büyük sürprizin ne? Getir bakayım bize, göster bakalım.
Gidiyorum. Bekle.
Bekliyorum.
Getireceğim.
Bekliyorum. Getir bakayım sürprizin neymiş?
Adamı da diziyorum. Gelin.
Gel bakalım. Tata. Bak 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 bak. Batman maskesi. Örümcek adam masken de vardı. O nerede? Bu çok tatlı. Öbürünü tak bakayım, bir de onu görelim. Bakalım o güzel mi? O nerede peki?
Bu da.
O da mı orada? Tamam.
Tamam.
Oo, bu da çok tatlı. Kırmızı. Tak bakayım.
Tamam, bekle.
Ha tamam, arkanı döneceksin. Öyle takacaksın. Öyle mi? Hadi bakalım.
Dönün.
Dön.
Bir,
1, 2, 3, tata. O da çok tatlı. Ela'ya bak nasıl bakıyor ablasına. <laughs> Korktun mu Ela? Korkmuş mu? Korktun mu sen?
Bana tutma.
<laughs> Bak abla sana diyor ki benim benim korkma. Ela bir bak anneye. Bir bak bana. <laughs> Tata. <laughs> Tata. Ela'ya bak. Mutlu oldu. Öbürünü tak Ela'ya.
Bekle
Siyah Batman'i tak Ela'ya. Ela. <laughs> Ela'nın yüzünde kayboldu. Çok komik oldu Ela.
Anne bak.
Ela, seni şaşkın. Ne yapıyorsun?
Ama benim.
Tamam tamam, sen tak onu. Onun gözleri sadece iki tane var ya, bir de küçük, Ela görmüyor onu. O yüzden onu istemiyor olabilir. Tatam. Ablasına oldu. Ela'ya olmadı ama ablasına oldu. Başka sürprizin var mı?
Var.
Getir bakayım neymiş sürprizin?
Ne? Bir bunu bana verin, ben bunu tabela aldım. Ben beslerim.
Ela'ya bakar mısın? Tek başına gitti, arabaya bindi.
Derim.
Ela ya düşersen?
Besle.
Ayağını kaldır, ondan sonra kapıyı kapat.
Ayağı.
Ayağını kaldırmış mı? Tamam, ayağını söyle kaldırsın.
Dur, ben bir oynayacağım. Tamam.
Tamam.
Sadece bunu arayacağım. Oturacağım üstüne bir şey oynayacağım.
Aa.
Şimdi bir şey.
Sandalyenin üstüne mi çıkacaksın? Ha, oturacaksın. Tamam.
Bir şey oynayacağız ya.
Ne oynayacaksın?
Onu almışım. Bir de söyleyeceğim ben.
Senin o büyük telefonun nerede Arya Elis? Git telefonunu getir. Bir arkadaşını arayalım.
Hangi tuttum?
Var ya arabanın içinde bir tane telefon.
Hangi?
Yavaş yavaş koparmadan. Tamam. Aa, bak aldın işte burada. Çevir bakayım, oturarak birini ara. Kimi aramak istersin?
Ne? Pepe.
Kimi aramak istersin? Pepe'yi mi? E, tamam, Pepe'yi ara.
Alo, Pepe ne taktın? Bizi taktı mı Pepe? Tamam kapatıyorum. Dedim hadi bay bay. Bir. Gördüm Pepe.
Aradın mı Pepe'yi? Tamam, Pepe'den başka kimi arayacaksın? Başka kimseyi aramayacak mısın? Kimi?
Pepe'nin bir acıcı var, ona arayacağım.
Nilo'yu ara.
Pepe'nin bir acıcı da var da. Onu arayacağım.
Tamam, o zaman kimi istiyorsan onu ara. Olur mu?
Kimi arasam? Ne? Bence Pepe'nin acısını alayım.
Tamam ara, o zaman Pepe'nin arkadaşı gelsin. Ela da çevirmek istiyor. <laughs>
Alo Pepe'nin he Pepe dedi. Pepe'nin adı dedi. Alo Pepe'nin adı dedi. Bir de zaten Pepe'nin adı dedi. Baba.
Gelmiş. Tamam gelsin. O zaman Pepe'nin telefonumuzu alırız. Ay ay ay, takla atmış telefonumuz. Bakar mısınız? Telefonumuzun tekerlekleri olduğu için takla atmış. Ela gitti telefonumuzu kurtarmaya. Aferin, bak ablasına getirdi. Gördün mü ablası? Gördün mü?
Ne atma lan.
O şimdi yerden aldı ya. Tamam bırak birazcık daha oynasın.
Bak de söylüyor.
Olur mu? Daha kimi aramak istersin? Aramak istediğin biri var mı?
Var. Ben de bunu.
Tamam, o zaman onu kaldır yerden. He, oraya attın.
Ve bunu bir bunu arayacağım.
Tamam, ara. Onun adı Bebiş olsun.
Bebiş.
Tamam ama bebişimizi düşürdün yere. <laughs> Bak ters düştü. Ağız üstü yere düştü bebişimiz burada.
Arap size.
Neyse hadi ara bebişimizi.
Üç arayacağım.
Ela bırak, abla bebişi arıyor.
Bebiş arıyor.
Neyse o da çevirsin. Önemli değil. Ela da çevirsin.
Bir bitti bitti. Bir alo bitti bitti. Alo ne bittin? Bibiş. İyi. Ben bir de dersene.
Gelirim.
Tamam bye bye.
Bay bay.
Bir.
Geliyor muymuş?
Geliyor.
Bravo, bebiş de gelsin. Pepe de geliyor. Pepe'nin arkadaşı da geliyor.
Uy.
<laughs>